Şimdi devamlı şekilde görücü usulü evlenmeyi aşağılamak. Bunun sebebi budur.
Evet.
Görücü usulü evlenmekle diğer şekilde evlenmek arasında çok fark var. Görücü usulü evlenmek diğerinden çok daha faydalıdır. Bunu açık bir şekilde söyleyeyim. Neden? Şimdi iki genç tanışıyor. Başlıyorlar telefonla konuşmaya. Muhabbetler, gidiyorlar, geziyorlar.
Hı hı.
Çünkü gerçek yüzlerini göstermiyorlar.
Evet.
Sahte bir fotoğraf var. Çünkü daha cici günleri. Aşkım, canım falan, öyle muhabbetler. Çünkü orada kendi sinirli olduğunu, asabi olduğunu, sabah yataktan kalk dediğinde tokadı yiyeceğini haberi yok kızın. Değil mi?
Evet.
Öyle bir fotoğraf göstermiyor zaten. Ne oluyor? Farklı bir yüz gösteriyor. Kız da farklı bir yüz gösteriyor. Çok yumuşak, hep böyle gülen, hiç böyle eksik vermeyen, sipariş vermeyen, eksikleri anlatmayan biri gibi gözüküyor, değil mi?
Her şey hediye.
Havayla geçinen biri. Öyle gözüküyor. Her şeyi kabul eder. Annen can, kız kardeşin benim en iyi dostum gibi gözüken biri. Evlendiği zaman senaryo